Merhaba arkadaşlar, ADEK kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Rasyonel Yayınları'nın yapmış olduğu AYT 3 denemesinin coğrafya ikinci kısım sorularını hep beraber çözmeye çalışacağız. Herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. Yukarıda verilen alanların hangilerinde olumsuz iklim koşulları nedeniyle dağıtım faaliyetleri fazla gelişmemiştir diye soruyor. Birinci bölgemiz Amerika'nın kuzeybatısında Alaska'nın olduğu yer, yani soğuk bir bölge. Bu yüzden yerleşim azdır. Bu yüzden de ulaşım faaliyetleri gelişmemiştir. İkinci bölgemiz Sahra Çölü'nün ortası arkadaşlar. Yine çöl olduğu için burada nüfus azdır arkadaşlar. Hatta hiç yoktur diyebiliriz. Bu yüzden de ulaşım faaliyetleri gelişmemiştir. Sorumuzun cevabı 1 ve 2 olması gerekir. İklim şartlarına bağlı olarak ulaşımın, dağıtımın gelişmediği bölgelerdir. Üçüncü bölgemiz Avrupa'nın batısı arkadaşlar. Ulaşımın, sanayinin gelişmiş olduğu bir bölgedir. Burası da arkadaşlar Japonya'nın karşısı Kore ülkelerinin olduğu yerdir. Yine ulaşımın, dağıtımın fazlaca gelişmiş olduğu yerlerdir buralar. O yüzden sorumuzun cevabı 1 ve 2 olması gerekiyordu. 13'te mevcut kaynaklar bakımından zengin olan gibi ülkeler sermaye ve teknolojinin yetersizliği nedeniyle kaynaklarını işlemeden ihraç ederler. Yani bu ülkeler nedir? Gelişmemiş ülkelerdir arkadaşlar. Yukarıda verilen paragrafta boş bırakılan yere aşağıdaki verilen ülkelerden hangisi getirilemez diye sorduğu için burada muhtemelen gelişmiş ülke getirilemeyecek arkadaşlar. Burada 4 tanesi geri kalmış, gelişmemiş ülkedir. Bir tanesi gelişmiş ülkedir. Onu bulmaya çalışacağız. Güney Kore gelişmiş bir ülkedir arkadaşlar. O yüzden sorumuzun cevabı muhtemelen A şıkkıdır. B'de Nijerya gelişmemiş bir ülkedir. O yüzden çok fazla petrol bulunan bir ülke olmasına rağmen bu petrolü direkt ham madde olarak satar arkadaşlar. O yüzden bu getirilebilir. D'de Libya, yine Libya'da arkadaşlar kaynaklarını işlemeden ham madde olarak sattığı için bundan çok fazla ekonomik olarak girdi sağlayamaz. O yüzden Libya'da getirilebilir buraya. E'de yine Angola gelişmemiş bir ülke olduğu için yine kaynaklarını çok fazla etkin kullanamaz arkadaşlar. Ham madde olarak satar. C'de Irak. Irak da yine arkadaşlar petrolün büyük bir kısmını ham petrol olarak sattığı için bundan çok fazla gelir elde edemez. O yüzden C seçeneğinde Irak'ta getirilebilir. Fakat Kore arkadaşlar kaynaklarının fazla olmamasına rağmen ne yapar? Var olan kaynaklarını çok etkin bir şekilde kullanır ve doğal kaynak ihtiyacının büyük bir kısmını da dışarıdan ihraç ederek yine bu ham maddeyi ürüne dönüştürür ve dışarıya mamul madde olarak satar. Dolayısıyla ham maddeyi ucuza alır, yaptığı ürünü pahalı bir şekilde satar. Bundan ekonomik olarak çok büyük bir kazanç sağlar arkadaşlar. Dolayısıyla Boş bırakılan yere A seçeneğindeki Güney Kore getirilemez. Sorumuzun cevabı A seçeneği olması gerekir. Geldim 14. soruma. Diyor ki dağınık yerleşmelerde evler birbirinden uzaktır. Buna göre özelliklerinden hangileri dağınık yerleşmeye neden olan beşeri, bakın buraya dikkat edin, beşeri faktörlerdendir diyor. Bir de verimli tarım alanlarında insanların, bakın insanların demesi beşeri olduğunu gösteriyor zaten. Kendi tarlalarının yanına hemen ev yapması diyor. O yüzden beşeridir arkadaşlar. İnsan tercihine bağlıdır. İki de yer şekillerinin engebeli olması. Bunda insanın bir etkisi yoktur arkadaşlar. Yer şekilleri engebeli ise bu doğal oluşumla ilgilidir. O yüzden bu doğal faktördür. Bakın. 3'te su kaynaklarının var olması. Yine bunda da bir insan etkisi yoktur arkadaşlar. Su kaynaklarının var olması bölgenin coğrafi özelliğiyle ilgili bir durumdur. Yani üçüncü öncülümüzde doğal bir faktördür. Doğu Karadeniz bölgesini ya da Doğu Karadeniz bölümünü göz önünde bulundurduğunuz zaman Doğu Karadeniz bölgesi hem dağlık engebelidir hem de su kaynakları bakımından zengin bir bölgedir ve bu su kaynakları arkadaşlar belli bölgelerde değildir. Doğu Karadeniz'de var olan su kaynakları bölgeye dengeli ve düzenli dağılmıştır. Nüfus hem yer şekillerinden dolayı hem de var olan su kaynaklarının dengeli dağılmasından dolayı dağınık yerleşmeye uygun bir bölgedir arkadaşlar. O yüzden 2 ve 3 doğal nedenlidir. Birinci öncülümüz ise insanların kendi tercihi neticesinde gerçekleştiği için beşeri etmendir diyebiliriz. Sorumuzun cevabı da A seçeneği olması gerekir bu yüzden. Geldik arkadaşlar 15. sorumuza. Burada diyor ki yukarıda verilen nüfus piramidine sahip olan bir ülkede ileri zamanlarda aşağıda verilenlerden hangisinin görülmesi beklenmez diyor arkadaşlar. Baktığımızda bu piramidi neye benzetiriz biz? Tabii ki de düzgün üçgen piramidine benzetebiliriz, değil mi? Düzgün üçgen piramidinin görüldüğü ülkeler gelişmemiş, geri kalmış ülkelerdi. Doğum oranlarının fazla olduğu ülkelerdi. Demografik yatırımın fazla olduğu ülkelerdi. Altyapı sorunlarının olduğu ülkelerdi arkadaşlar. Dolayısıyla devlet nüfusa bakamıyordu arkadaşlar. Yetişemiyordu nüfusun ihtiyaçlarına. Buna göre değerlendirmeye çalışalım. A'da demografik yatırıma ihtiyacının artması diyor. Evet, çünkü nüfus çok hızlı arttığı için demografik yatırıma ihtiyaç artacaktır arkadaşlar. Artan nüfusun ihtiyaçlarını giderebilmek için. Bu yüzden bu beklenir. B'de sağlık ve eğitim hizmetlerinin yetersiz kalması. Evet, çünkü nüfus çok fazla arttığı için devlet bu sağlık ve eğitim hizmetlerini ne kadar geliştirmeye çalışırsa çalışsın karşılık gelemeyecektir arkadaşlar. Çünkü nüfus çok fazla artıyor, gördüğünüz üzere piramidin tabanı çok geniş. C'de iş gücü açığının artması diyor. İş gücü açığı arkadaşlar sanayide ya da iş olanaklarının olduğu bölgelerde çalışacak insanın bulunamaması anlamına geliyor.
O yüzden bu olamaz arkadaşlar. Çünkü burada insan boldur. İnsan çok fazladır. İnsan sayısı fazla olunca çalışacak nüfus da fazladır arkadaşlar. O yüzden ilerleyen zamanlarda iş gücü eksikliği bu ülkede görülmez. O yüzden sorumuzun cevabı C seçeneği olması lazım. D'de istihdam sorunlarının artması diyor. İstihdam sorunları şu şekilde artar arkadaşlar. Nüfus çok hızlı arttığı için artan nüfusa devlet ya da özel sektör iş veremez arkadaşlar. Yani devletin ya da özel sektörün sağladığı iş olanakları artan nüfusun talebine karşılık veremez. O yüzden bu ülkede işsizlik görülür. O yüzden istihdam sorunları yaşanır arkadaşlar. Nüfusun hepsine iş veremediği için nüfusun bir bölümü işsiz kalacak. E'de çevre sorunları artar diyor. Evet arkadaşlar, artan nüfusla beraber doğal çevrenin tahribatı da artacaktır. Yine çevre kirliliği artacaktır. Sorumuzun cevabı C seçeneği olmalıydı. Hindistan, Pakistan ve Bangladeş'te sel ve taşkınların bakın yaz aylarında artmasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi Hindistan, Pakistan ve Bangladeş'e baktığımız arkadaşlar Güneydoğu Asya dediğimiz bakın Bangladeş şurası, Hindistan şurası, Pakistan şurası, Güneydoğu Asya dediğimiz bölgededir. Dolayısıyla Güneydoğu Asya'da arkadaşlar yaz musonları etkilidir. Yaz musonları yaz aylarında Hint Okyanusu'ndan Asya'nın içlerine doğru estiği için buraya çok fazla yağış getirir arkadaşlar. Bu yüzden de bu yaz musonların bu bölgelerde yaz aylarında sel ve taşkınların görülmesinde neden olur. Sorumuzun cevabı E seçeneği olması gerekiyor arkadaşlar. Geldim 17. soruma. Türkiye doğal kaynak çeşitliliği açısından önemli bir ülkedir. Aşağıda verilen doğal kaynakların rezervleri düşünüldüğünde hangisinin ithalat oranı daha fazladır diye soruyor arkadaşlar. İthalat, dışarıdan alma oranımız daha fazladır diyor. Mermeri arkadaşlar biz dışarıya ihraç ederiz. Bu değildir. B'de lignit. Lignit de enerji üretmek için alırız arkadaşlar taş kömürüyle beraber. Fakat en fazla olanı sorduğu için bu dursun şu anda. D'de bor arkadaşlar. Bor da yine dünya rezervinin %71 ile 73'ü Türkiye'de olduğu biliniyor. O yüzden boru da biz ihraç ederiz arkadaşlar. Dışarıdan almayız. C'de doğalgaz arkadaşlar biz enerjiyi büyük bir kısmını doğalgazdan üretiriz. Doğalgazı dışarıdan çok fazla almaktayız petrolle beraber. Sorumuzun cevabı muhtemel ihtimalle C seçeneği olması lazım arkadaşlar. Kromda ülkemizde yeterli miktarda çıkmaktadır. O yüzden kromda dışarıya ihraç etmekteyiz. O yüzden E seçeneği de olamazdı. Ligniti de yine belki enerji üretmek için alıyoruz fakat doğalgaz kadar fazla almıyoruz. Doğalgaz ülkemizde enerji üretiminde çok fazla kullanıldığı için bunu Rusya gibi, İran gibi ülkelerden çok fazla almaktayız. Bu yüzden de dış ticaret açığımızın oluşması da büyük bir etkendir arkadaşlar doğalgaz. Sorumuzun cevabı da C seçeneği olması gerekiyordu.
Geldim 18. soruma. Diyor ki haritada gösterilen alanlarda seracılık faaliyetlerinin daha ekonomik olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar gösterilen alanlar gördüğünüz üzere şöyle Akdeniz bölgesidir ve Akdeniz bölgesinin iklimi yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır arkadaşlar. Kış ılıklığının görülmesi sebebiyle seraların ısıtılması için harcanan enerji miktarında azalma görülecektir. Bu da seracılığın daha tasarruflu, daha ekonomik olmasına neden olacaktır. O yüzden sorumuzun cevabı burada kışların ılık geçmesiyle beraber seraların ısıtılma maliyetinin düşük olmasından dolayıdır. Sorumuzun cevabı da B seçeneğidir diyebiliriz arkadaşlar. 19'da geniş araziler üzerine kurulmuş arazi sahipleri ve çalışanlar için evlerin bulunduğu etrafı çevrili yerleşmelere çiftlik denir diyor. Buna göre aşağıda verilen illerin hangisinde çiftliklere rastlanmaz diyor. A'da Şanlıurfa'da rastlanır arkadaşlar. C'de Balıkesir'de yine rastlanır. Adana'da hanımın çiftliğinden aklınıza gelsin rastlanmaktadır arkadaşlar. Konya'da yine çiftlik yerleşmelerine rastlanır. Fakat Sinop ve Batı Karadeniz'de arkadaşlar hangi yerleşmeler fazladır? Tabii ki de divanlar fazladır arkadaşlar. Divan yerleşmeleri fazladır. O yüzden sorumuzun cevabı D seçeneği olmalıydı. Geldim 20. soruma. Aşağıda verilen termik santrallerden hangisinde yakıt olarak lignit kullanılmaz diye soruyor. A seçeneği bir dursun arkadaşlar. Şöyle işaretlerim dursun. B'de Soma. Soma arkadaşlar Manisa'dadır ve lignit'te çalışan termik santraller vardır. Hatta sayısı birden fazladır. O yüzden bu olur. C'de Afşin Elbistan yine Urfa'dadır arkadaşlar. Burada biliyorsunuz lignit'te çalışan santralimiz vardır arkadaşlar. Doğrudur. Yatağan Muğla'dadır arkadaşlar. Bu da yine lignit'te çalışan bir santraldir. E'de Çayırhan'da arkadaşlar Ankara Beypazarı civarında yine lignit'te çalışan bir termik santraldir. Fakat Çatalağzı arkadaşlar bakın Çatalağzı şurada Zonguldak'tadır. Zonguldak'ta hangi madenimiz fazladır? Tabii ki de taş kömürü fazladır. Burada taş kömürü çıkarılmaktadır. O yüzden Türkiye'de tek taş kömürüyle çalışan termik santralimiz de Çatalağzı'dır. Burada lignit değil taş kömürü kullanıldığı için sorumuzun cevabı da A seçeneği olması gerekir arkadaşlar. Yine şu haritayı inceleyerek diğer bölgelerde hangi termik santraller var bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Yukarıda verilen alanlarda yerleşmelerin az olmasının temel nedeni aşağıda verilen seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Baktığımızda arkadaşlar burası Batı Karadeniz nasıl bir yerdir? Tabii ki de dağlık bir yerdir. 3 arkadaşlar burası İç Anadolu bölgesinde düz ovaların, platoların olduğu yerdir. Fakat burası susuzdur arkadaşlar. Susuzdur. O yüzden toplu yerleşmeler görülür biliyorsunuz. 2 de arkadaşlar burası Menteşe yöresidir. Menteşe yöresi de tabii ki de yine çevresine göre dağlık ve engebelik olduğu için Yerleşme sınırlıdır. Bir, dağlık olması lazım. Yani sebebi yer şekilleri olması lazım. Bakalım 1'in yer şekilleri olmadığı şıkları elediğimizde arkadaşlar. 2'nin de yine yer şekilleri olması lazım arkadaşlar. 2'nin de yer şekilleri olduğu A'yı elememiz gerekiyor. 3'te susuzluk olması lazım arkadaşlar. Bakın 3'te burası yer şekilleri demiş. Bu olamaz. Sorumuzun cevabı D seçeneği olması gerekiyor. Çünkü birinci bölgemiz Batı Karadeniz dağlık bir bölgedir. Daha sonra ikinci bölgemizde Menteşe Yaylası'dır. Dağlıktır. Üçüncü bölgemiz İç Anadolu bölgesinde platoların, düz alanların olduğu yerdir. Fakat burası susuz olduğu için yine yerleşmeleri sınırlıdır. O yüzden sorumuzun cevabı D seçeneği olmalıydı. Geçiyorum 22. yani son soruma. Aşağıda verilen ülkelerden hangisinde coğrafi keşifleri de bulunan ülkelerden biri değildir diyor. Arkadaşlar İspanya, tabii ki de Portekiz, İngiltere, Hollanda coğrafi keşiflere katılan ülkelerdir. Fakat İsviçre coğrafi keşifler 15 ve 16. yüzyıllarda yapılmıştır. Dolayısıyla bu zamanda yani 15 ve 16. yüzyılda İsviçre modern anlamda devletleşme yoluna gittiği için coğrafi keşiflere katılamamıştır. Coğrafi keşifleri kaçırmıştır arkadaşlar. İsviçre 14. yüzyıldan itibaren bağımsız bir topluluk olarak varlığını sürdürüyordu. Fakat devletleşme aşaması 15 ve 16. yüzyıllara tekabül ettiği için coğrafi keşiflere katılamamışlardır. Coğrafi keşifleri kaçırmışlardır. Fakat İspanya, İngiltere, Portekiz, Hollanda, işte Magellan olsun, Bartolomé Diaz olsun, Vasco da Gama gibi denizcilerle coğrafi keşifleri gerçekleştirmişlerdir. Sorumuzun cevabı da coğrafi keşifleri kaçırmış olan ülke İsviçre'dir. Böylelikle Rasyonel Yayınları'nın AYT 3 COĞRAFYA-2 sorularının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni denemelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Herkese sınavında başarılar dilerim.